İftar sofralarının vazgeçilmez tatlısı elbette güllaç. Hünerli ellerden çıkınca hem göze hem de damaklara hitap ediyor. Ustasından kalorisi hafif güllaç tarifi aldık.
Ramazan denince aklımıza ilk hangi tatlı geliyor?
Tabii ki güllaç.
Güllaç.
Ramazan ayı denince akla gelen ilk tatlıdır o. İftar sofralarının vazgeçilmezi güllaç.
Ramazan ayında en çok tercih edilen tatlılardan biridir güllaç. Nedeni ise yapımı basit hem de lezzetli olması. Biz de şu anda Karaköy'deyiz ve yılların ustası Nadir Güllü'den güllaç yapmanın püf noktalarını öğreneceğiz.
3 kilo süt, 12 yaprak güllaç yaprağı, 700 gram kadar şeker, 200 gram kadar Antep fıstığı, baklava kullandığımız fıstık, 400 gram file fındık, 200 gram Hindistan cevizi, 100 gram pudra şekeri. Sütü kaynattıktan sonra çok sıcak değil, ılık da değil, sıcak olacak. Şekeri 700 gram kadar koyduk, iyice karıştırdık. Ama en az 15-20 sefer savuracaksınız. Neden biliyor musunuz Gamze Hanım? Hava girsin, oksijen lezzetli olsun diye. Şimdi 6 yaprak üste döşedik. Arasına file fındık, Hindistan cevizi ve pudra şekerini atıyoruz. İsteyenler süt ceviz de koyabilir, fındık da koyabilir. 6 yaprak da üste koyacağız. Bolca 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 atıyor. Padişah döneminde mükellef sofralarda hazmı kolay olsun diye, ürün yapılsın diye çeşitli başları güllacı bulmuşlar. İçine de kaynadıktan sonra isteğe göre gül suyu koymuşlar. Bu güllaçtan güllaç olmuş.
Damakta dağılan leziz bir güllacın sırrı ham maddesinde saklı.
Sütün taze olması lazım. Güllaç yapraklarının ince olması lazım. İçine koyduğumuz kuru yemişlerin kaliteli olması lazım. Aksi takdirde güllaç çok riskli bir üründür.
Güllaç yaprakları süte doydu. Tam 12 yaprak güllaç file fındıkla buluştu. Şimdi ise süsleme zamanı.
Baklava olan fıstık, Hindistan cevizi ve file fındıkla süsleyeceğiz. Ortasına da kiraz koyacağız.
Hazırlanan tatlı hem göze hem damağa hitap ediyor.
Hem mideye hitap edecek hem göze hitap edecek.
Kayıtlara göre güllaç 1400'lü yıllarda Osmanlı mutfağına girdi. O günden beri de Ramazan ayında sofraları şenlendiriyor. Şimdiden masasında yer verecek herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.